Rabbimize hiçbir şeyi şirk koşmadan iman etmemiz lazım. Neyle, kiminle muhatap olursak olalım, onun sahibiyle de muhatap olduğumuzu ve onun üzerimizde bir muradının olduğunu unutmamamız lazım. Onun için böyle Rabbimizin huzurunda bize ne söyleyecek, bize neyi emredecek diye beklememiz lazım. Her birimiz için her an bu böyledir. Ya unuturuz ya kendimizdeyiz. Yani ya ölüyüz ya da diri. Allah'ın huzurundaysak, huzurunda olduğumuzu biliyorsak, onunla varlıkta durduğumuzu, bizi varlıkta tuttuğunu, hay ve kayyum olarak varlıkta tuttuğunu eğer biliyorsak, onu unutamayız. Onunla varsın çünkü. Onun için iki türlü ilim vardır. Biri huzuri ilim, biri husuli ilim. Biri hasıl olan ilim, sonradan öğrendiğin ilim, bir de hazır olan ilim vardır. İnsan kendini huzuri ilimle bilir. Zaten kendini biliyor. Ben varım demesine gerek yok. Görüyor, tadıyor, evet, seviyor, üşüyor, ısınıyor, üzülüyor, acıkıyor. Kendini biliyor. Zahiri olarak kendini biliyor. Bir de manevi olarak kendini böyle bilmesi gerekir ki kendini Rabbine ait görünce bu huzuri ilim olur. İstese de unutamaz. Kendini onunla bilince, onunla varlıkta durduğunu bilince, onun her an tecelli edip kendisini yarattığını bilince, gönlüne her an vahyettiğini bilince, huzuri olarak bunu bildiği için istese de bunu unutamaz. Bu hasıl olan bilgi değil, hasıl olmakla beraber kendini tanımıştır. Kendini anlamıştır, iman etmiştir, tatmıştır. Artık istese de unutamaz. Evet, bir an bile unutamaz. Hep huzurda olur. Hep onu dinler. Hep ona söyler. Her birimiz birbirimizle muhatap olurken bilelim ki bu böyledir.
Böyle anlayınca tevhid olur. Evet, tevhid olur, vahdet olur. Her şeyin sahibiyle, kendi Rabbinle, sahibinle, terbiye edeninle olmadığın, olamadığın bir an yoktur. Olmamalıdır zaten. Var gibi görünüyorsa gözümüzü kapatmışız, görmediğimiz içindir. Ama hakikatin böyle olduğunu hepimiz biliyor muyuz? Biliyoruz. Her anda Rabbimizin bizi gördüğünü, huzurunda olduğumuzu biliyor muyuz? Biliyoruz. Allah kişiyle kalbi arasına tecelli eder. Bu ayete iman ettik mi? Ettik ve biliyoruz ki öyledir. Tecelli etmiştir. Tecelli etmiştir. Bununla beraber vahyediyor. Yol gösteriyor, yolu gösteriyor. Onu terbiye ediyor. Onu davet ediyor. Oysa ki dilese bütün insanlar bir anda iman eder, bir anda veli olur, bir anda kendi hakikatine erer, hidayete erer. Öyle buyurmuştu. Allah dileseydi herkese hidayetini verirdi. Herkesin hidayeti mevcut yani. Ama Allah irade vermiş. Tercih etme hakkı vermiş. Senin kazanman lazım, senin tercih etmen lazım ki bana dost olabilesin, veli olasın. Yoksa seni zorlamışım. Melekler gibi yani. Ya da taş gibi. Ya da bir ağaç gibi. Öyle muamelede bulunmuyor. İradeyi onun için vermiş. Onun için yeryüzüne halife yapmış, melekleri secde ettirmiş. O iradesinden dolayıdır. Tercih etme hakkından dolayıdır. İnşallah tercihimizi Rabbimize yapıyoruz. Tercihimizi tevhide yapıyoruz, vahdete yapıyoruz. Her anda Rabbimize, Rabbimizin güzelliğine şehadete yapıyoruz. Evet, Allah hepinizden razı olsun.